Maçın kalanı Almanya ile kalesine devleşen Turgay Şeren arasında geçti. Batı Almanya aradığı gole dakika yetmiş beşte Haferkamp'la kavuştu. Ama on dakika sonra rakip ceza sahasındaki karambolde Muzaffer Tokaç'ın vuruşu skoru ilan etti. Batı Almanya bir, Türkiye iki. Beşiktaş bin dokuz yüz elli iki yılında da İstanbul Ligi'ni zirvede bitirip unvanını korurken taraftar da iki sezon izledikleri Recep Adanır için sevgi, saygı ve takdirinin ifadesi olarak Baba lakabını kullanmaya başladı. Defalarca şampiyonluk yaşayan, kupalar kazanan Recep Adanır yıllar sonra verdiği röportajlarda bile Baba lakabının aldığı en büyük manevi ödül olduğunu söyleyecekti. Siyah beyazlar sonraki yıl ilk sırayı ligi namağlup bitiren Fenerbahçe'ye kaptırsa da elli üç elli dört sezonunda İstanbul Ligi'nin zirvesine geri döndü. Baba Recep böylece İstanbul'daki ilk dört sezonunda üç şampiyonluk yaşıyordu. Taraftarla arası çok iyi olan, kulübe duyduğu büyük sevginin benzerini Beşiktaş tribünlerinden gören Recep Adanır'ın yıldızının barışmadığı isimlerin başında Arap Sadri geliyordu. Sadri Usoğlu o dönemde kulüpte en çok sözü geçen insandı. bin dokuz yüz elli dört Dünya Kupası elemelerinde Madrid'de dört bir kaybettiğimiz ilk maçta forma giyip tek golümüzü atan Recep Adanır final vizesinin alınmasıyla kupa kadrosuna dahil edildi. Ancak Arap Sadri özel maçlar oynayacağız, sen gidersen hasılatımız düşer diyerek izin vermeyince İsviçre'ye giden kadroda yer alamadı. bin dokuz yüz elli beş yılında Doktor Vedi Tosuncuk futbolu bırakırken kaptanlığı Recep Adanır'a devrediyordu. Baba tribünün ona verdiği lakap gibi gururla taşıyacağı bir başka unvanına kavuşmuştu. Kolunda bantla çıktığı ilk maçta unutulmazlar arasına girdi. Rakip Galatasaray'dı ve yıllar evvel Ankaragücü ile çıktıkları finalde olduğu gibi ilk yarı iki sıfır Sarı Kırmızılar lehine sonuçlanmıştı. İkinci yarıda Recep Adanır ve Nazmi Bilge'nin golleri skora denge getirse de iki gol daha bulan Galatasaray dört iki öne geçiyordu. Tribündeki saat bitime on üç dakika kaldığını gösteriyordu. Bu kısa sürede kaptanın attığı iki gole bir de Ercan Ertuğ'un golü eklenince iki kez gitti dedikleri maçı Kara Kartallar beş dört kazandı.